Ediyor.
Herkesin de yapması lazım. Hiçbirimiz bankalardan daha zengin değiliz. Aradaki fark 1000 lira, 2000 lira bile olsa yapın. Çünkü bir işlem zorluğu yok ki. Zaten biliyorsunuz bu banka değişikliği E-Devlet'ten dahi yapılabilen bir şey. Fark ne?
Bunu mesela hiç bankalarda söylemiyorlar mesela bu detayı.
Bunu söylemezler. Neden söylemezler?
Bir anlamda.
Neden size?
Peki burada mesela neye dikkat etmesi gerekiyor emekliler? Yani bu promosyon anlaşmalarını yaparken bazen farkında olmadan mağduriyet de yaşayabiliyorlar kredi kartları veya diğer meselelerle ilgili.
Ya burada şuna dikkat etmeleri lazım. Bir kere maaşları arttıkça promosyon rakamları artıyor. Bazısı zannediyor ki sözleşme tarihi bitene kadar yeni bir anlaşma yapamaz. Öyle değil. Diyelim ki önünüzde daha bugünden itibaren sözleşmenizin dolmasına, evet.
Bunu bilmiyordum.
Diyelim ki sözleşmenizin dolmasına geçen sene emekli aylığını bağlatmıştınız. 2024'te emekli oldunuz. 2 yıllık bankayla sözleşmeniz var. Onlardan promosyonu da peşin aldınız 2 yıl için. Bu yıl 2025 promosyon rakamı arttı. Sizin maaşınız da arttı. Bankanıza ben sözleşmemi sonlandırıyorum dediğinizde sizin size ödediği promosyondan kaç ay yararlandıysanız o kadar kısmını geri alıyor sizden. Siz artık özgür kalıyorsunuz. Ya kendi bankanızda yeni promosyon rakamlarıyla ya da başka bir bankaya transfer ederek oradan o promosyonu tam olarak alabilirsiniz. Yani şöyle bir şey düşünmeyin. Ben 2 yıllık sözleşme yaptım. Ben 2 yıl sonra ancak promosyonumu yenileyebilirim.
Şimdi 2 yıl, ben hiç 2 yıl görmedim ama 3 yıl, benim bildiğim şöyle, 3 yıl boyunca ne olursa olsun bir kere alınıyor o promosyon ve 3 yıl boyunca bir daha alınmıyor diye ben biliyorum.
Promosyonunuz bir senenin sonu 3 yıl için diyelim ki siz 15 bin lira promosyon aldınız. Yok ama 15 bin kolay olsun diye hesap söylüyorum. Her yıl
Maaşınız da 10.000 liraydı mesela, maaşınız da 10.000 liraydı. Örnek üzerinden gidiyor.
10 bin liraydı. Aynen. Diyelim ki bu sene bir sene geçti üstünden. Daha önünüzde 2 sene var. Bu sene promosyon tutarı daha yüksek bir bankaya rastladınız ya da sizin maaşınızla birlikte o maaş skalasına verilen promosyon arttı. Bu ay itibariyle diyorsunuz ki benim promosyonumu sonlandırın. Ben senin bankanda daha yüksek promosyonla bulunduğum bankada bundan sonra tekrar bir 3 yıl yenileyerek bu tarihten itibaren geçmişte bana ödediğin promosyon rakamını düş, geri kalanı yenile, aradaki farkı bana öde.
Hı hı.
Bunu mutlaka yapabilirsiniz. Ben mesela de emekliyim.
Hımm.
Geçen sene bunu yaptım. İsmini şimdi söylemeyeyim, belki reklama girer. Türkiye'nin büyük bankalarından birinde 2019'dan beri emekliyim. Geçen sene bir baktım promosyon rakamlarında gerçekten bir farklılık oluştu. Sonlandırdım ve aynı bankada, onların bankada bir miktarı tutuyorsunuz vadesizinizde. Oradan size ödediği promosyon geri kalan kısmını çekiyor. 2 gün sonra yeni promosyon rakamını yatırıyor ve aradaki fark yine.
Bunu mesela hiç bankalarda söylemiyorlar mesela bu detayı.
Bunu söylemezler. Neden söylemezler? Neden size daha çok versinler ki? Siz bunu bilenler vardır herhalde, sadece ben bilmiyorum. Ama bunu bütün bankalara karşı yapabilirsiniz. Kendi bankanızda da yenileyebilirsiniz. Başka bankaya da taşıyabilirsiniz.
Peki o sözleşme yapılırken bir madde konulduysa ve banka diyorsa ki
Koyamazlar. Yani siz o promosyon sözleşmelerinde sen bu şeyi iptal edemezsin diye bir şey söyleyemezler. Öyle bir şey yok. Sadece size verilen kredilerde şart koştularsa, bakın kredi, o da KMH ya da kredi kartı değil. Bireysel kredi kullandıysanız, kefilsiz, diyelim emekli maaşınızı garanti göstererek taşıt kredisi aldınız, konut kredisi aldınız, bir şey aldınız. Bakın o zaman şart koşabilir. Çünkü o kredinin şartlarında farklı. Ama KMH ve kredi kartında sizi sen promosyonu iptal edemezsin, ben sana ekstra para veremem ya da başka bankaya geçemezsin gibi bir şey söyleyemez. Zaten biliyorsunuz bu banka değişikliği E-Devlet'ten dahi yapılabilen bir şey. Yani banka değişikliğini E-Devlet'ten bile yapabiliyorsunuz.
Yani aslında şöyle, bu dönem şimdi Mart'ta da tekrar bir güncelleme gelecek. O artışlar yaşanacak. Diyelim ki emeklinin de 2 yıllık bir zamanı var. O dönem almış 10.000 lira, şimdi olacak 20.000 lira ve diyecek ki ben beklemek istemiyorum bir yıl, bu farkı almak istiyorum. Gidip bankayla bunu görüşüp o farkı alabiliyor. Sizin anlattıklarınızdan bu sonuç ortaya çıkıyor. Önemli de bir bilgi yani, onu da ifade edelim.
Herkesin de yapması lazım. Hiçbirimiz bankalardan daha zengin değiliz. Aradaki fark 1000 lira, 2000 lira bile olsa yapın. Çünkü bir işlem zorluğu yok ki. Hele bulunduğunuz bankadaysanız çok kolay bu ve oradaki bütün bankacıların da bu konuda yardımcı olması lazım. Emekli zaten zor durumda. Yani emeklinin üzerinden zaten bir para kazanıyorlar.
Bunu yıllık da yapabilir yani. Her yılda bunu artış olursa güncel.
İstediği zaman, istediği zaman yapabilir. Yani illa da Mart'ta yapması gerekmiyor.